Evet sevgili dostlar, keyifli yolculuğumuza izlediğimiz en iyi dünya sinemasından 3 tane film örneğini söyleyerek devam edeceğiz. Hoş geldiniz diyelim. Siz de izlemeye başlarken hemen yorum yazmaya başlayabilirsiniz. Biz tabii ki Burhan abiyle beraber şimdi üçer tane filmimizi söyleyeceğiz. Bakalım aynı çıkanlar olacak mı? Tamamen mi zıt, farklı yerlerden gideceğiz? Çünkü konsepte şöyle bir şey de yapıyoruz artık. Hiç birbirimize söylemiyoruz. Cevapları hep yayında duyuyoruz. Daha keyifli olduğunu düşünüyoruz. Abi hoş geldin.
Hoş buldum. Merhabalar.
Merhabalar. O zaman ilk filmini hızlıca alıyorum.
Efendim yine zorlandığımı burada belirtmek isterim. Yani <laughs> gerçekten Truffaut'un 400 darbesi, Kieślowski filmleri, işte ne bileyim bisiklet hırsızları falan hep içimde bunlar ukde kaldı. Araya bir sıkıştırayım bunları yani söyleyemediğim için çok üzgünüm.
Hemen onları bir baştan söyleyelim.
Ben yine herkesin içini kıymaya geldim. Çok çok eski bir filmle başlayacağım. Yani neredeyse 100 senelik bir <laughs> filmle başlamak istiyorum.
Hadi bakalım geliyoruz.
Harbiden öyle. Alman sinemasının klasiklerinden ama Almanya'dan çıktıktan sonra bütün dünyaya yayılan, yıllar yılı sittin sene boyunca kopya edilen birçok filme, aralarında Star Wars gibi büyük, herkesin çok sevdiği yapımlara da esin kaynağı olan 1927 yılında Fritz Lang'ın çektiği Metropolis filmiyle başlamak istedim. Çünkü hem bir siyasi alt metni vardır filmin, hem o dönemin inanılmaz bir bütçeyle çekilmiş. Film bittikten sonra birkaç saatlik bir malzeme olduğu ortaya çıkmış ve demişler böyle bir şey sinemada asla gösteremeyiz, çok uzun. Kırpıla kırpıla işte böyle bir 2,5 saate falan indirilmiş. Yıllar içerisinde de birçok kopyası kaybolmuş. Ben herhalde son 20 senede, 30 senede 4 kere falan almışımdır bu filmin işte video kasetinden DVD'sine, Blu-ray'ine kadar. Çünkü hep bir yerlerde böyle bir parça bulunuyordu. En son İspanya'da bir parçası bulundu. Kayıp sanılan bir parçası bulundu. Gerçekten şeydir yani büyük bir prodüksiyondur. İzlemesi zordur, ağırdır.
Ağır geçer.
İşte sessiz film olduğu için. Ama izleyince de aa bunu buradan almışlar, bunu da buradan almışlar diye şaşıracağınız büyük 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 bir klasik.
Öncü film dediğimizin işte babalarından o zaman diyebiliriz yani.
Aynen.
Ama şey <laughs> hikayen çok iyi abi yani.
Çok fazla film kaynağı.
Hani başka bir kopyayı kesinlikle izleme ihtiyacı duyuyorum. Çünkü filmin bilmediğimiz başka bir yerini görebiliyoruz. Yani çok farklı bir hikaye katıyor olaya aslında.
Abi evet, bir de merak ediyorsun ya, şimdi başlamışsın, bir de böyle bir deli yola girmişsin yani sonuçta.
Evet.
Ondan sonra en son dediğim gibi hani hatta reklamında falan da artık bir yerden çıkması muhtemel değil bir filmin bir kopyasının, hani her yer tarandı. Bir İspanya'da işte bir kadıncağız bulmuş böyle. Şu an elimizde kurtarılabilen haliyle temizlenmiş ve dünya mirası olarak da sinema tarihine geçmiş önemli bir filmdir.
Güzel önerin için teşekkür ederim. Özellikle böyle eski, öncü olduğunu düşünülen filmleri merak edenler varsa, sinema tarihini merak edenler kesinlikle izlemeli diye düşünüyorum ben de. Bunu biraz önce yayın dışında söyledim. Yine söyleyeceğim abi. Her ne kadar kendi diyetlerini ödemiş olsa da gerçekten kültürün büyük, kültürel gelişimin insanlık tarihi adına ana beşiği Avrupa'dır abi yani. Kimse kusura bakmasın. Bana gelip burada güzelleme yapılmasını doğru bulmuyorum. Saatlerce de tartışırım. Gerçekten Avrupa sanat anlamında, kültür anlamında beşik abi yani. Farklı bölgeleri konuşsak da dönem dönem. O yüzden ya mesela Uzak Doğu sinemaları özellikle son yıllarda biliyorsun iyice çok başarılı işler çıkıyor. Kötü diyemem. Ama çok başarılı bulsam da abi ben Avrupa'nın içinden çok çıkamıyorum. Ki ben bu arada beni bilenler bilir, benim asıl sinema tutkum şeyden başladı yani. <laughs> Polonya filmleri falan böyle 5 saatlik falan.
<laughs>
Herkesin pek de kaldıramayacağı aslında filmlerden başladığı için durağan Avrupa filmlerini falan çok yıllarca izledim. Ya da tırnak içinde kimilerinin hani sanat filmi dediği ki o da tartışılabilecek bir konu. Bir gün programda da onun üzerine konuşmak isterim seninle. Dediğim gibi kimilerinin sanat filmi olarak tanımladığı birçok filmi ben yıllarca izlediğim için Avrupa sinemasını hep ayrı tutuyorum. Tabii bunu deyip birazcık daha Amerika'da da çok ünlü olmuş bir <laughs> Fransız filmi söyleyeceğim şimdi. <laughs> Birazcık çelişkili gibi konuştum ama. Şöyle abi, aslında seninle hep konuşuyoruz. Sen de iyi bilirsin. Benim dünyada en hayran olduğum kadınlardan biri. Kendi adıma söyleyeyim. Zaten biri Monica Bellucci bu arada. Herhalde o konuda ortak fikrimiz vardır seninle diye <laughs> düşünüyorum.
Tabii ki.
Abi öbürü de sen de biliyorsun, çok konuştuk bunu. Çok gösterdim, paylaştım seninle de. Marion Cotillard. O yüzden Fransız aktris. Yani Marion Cotillard'ın oynadığı her filmi zaten ben böyle kendi kendime Oscar veriyorum. O kadar severim kadını yani. İzlemediğim filmi yok herhalde bu arada yani. Hepsini izlemişimdir. Çocukluğumdan beri neyi bulursam izliyorum.
Oğlum heyecanlandırma insanı ya. Neyi seçtin? <laughs> Söyle şunu artık. Patlayacağım heyecan.
Ama şimdi işte oraya gelecektim abi yani. Bak bir Marion Cotillard filmi seçmedim abi. Çok alakasız. Nasıl bak Burhan abi bile heyecanlandıysa arkadaşlar bence siz daha çok heyecanlandınız. <laughs> Hala söylemeyeceğim. Abi tamam söylüyorum. Benim en sevdiğim Fransız aktörlerden Natalie Portman'a eşlik eden Jean Reno. Ben çok severim. Leon. Sevginin Gücü diye herhalde Türkçe'ye çevrilmişti diye hatırlıyorum. Müzikler biliyorsun Sting'in Chef of My Heart.
Orada bir ekstra olmuştu. Abi film çok sıradan gibi görünse de aslında arka metninde çok büyük derinlikleri olan, yani diyalogların üzerinden de büyük labirentlerin içine girip, dehlizlerin içine girip bir sürü maneviyat üzerine, özellikle insan ilişkileri üzerine detaylar bulabileceğiniz şeyler. Hatta biz herhalde bunu seninle yayında da konuştuk diye hatırlıyorum. Bir yayında konuşmuştuk herhalde diye hatırlıyorum. Twitch zamanlarında.
Hı hı.
Ya bana çok şey geliyor abi ya. Çok iyi bir film ya. Yani mesela bir katilin sadece süt içmesi. <laughs> İşte kendisini bir katil olup ama aynı zamanda muhteşem bir kalbinin olması abi. Acayip ilginç. Toplumsal anlamda da ilişkiler üzerine çok güzel göndermeleri olduğunu düşünüyorum. O yüzden ben oraya onu yazdım. Birçok Fransız filmini geçip oraya onu yazdım yani.
Bir de çok şeydir ya, o kocaman adamla o küçük kızın yürüdüğü fotoğraf görsen ikonik bir şey artık ya o hani.
Abi ya evet.
Ben Sting'in o şarkısını da mesela bundan sonra herhalde her daim zaten o filmden beri öyle. Hep o filmle bir şekilde bağdaştırıyorum. Hep o film geliyor.
Ayrışmıyor değil mi abi? Yani ayıramıyorsun ya.
Hayır, yok. Hakikaten çok güzel örtmüş o filmi.
Ve
Güzel seçim. Ben de severim. Ben hatta işte Fransa deyince sen Amelie'yi falan almak istedim aslında. Çok severim.
abi bende de var işte onlar yani, biliyorsun dediğim gibi yani.
Çok severim. Ama işte Allah kahretmesin bu Ufuk Bey'i ki üçle böyle sınırlıyoruz.
<laughs> 3. Ne 3'ü abi işte zorlanıyoruz işte yani.
Ah,
Ameli'yi nasıl yazamadık işte, yazamadım abi çünkü oraya başka şeyler yazdım, biraz sonra göreceğiz.
yazamadım. Ben de.
Ama sen de güzel bir noktaya parmak bastın abi. Sting'in şarkıyı açın. Filmi izledikten sonra da olabilir. Sadece o ikonik fotoğraf dedin ya abi, beraber yürüyorlar. Kafamın içinde neler neler dönüyor böyle yani. Çok güzel gerçekten. Bende etkisi çok büyük olduğu için onu özellikle belirtmek istedim. Hızlıca o zaman yine çok konuştum ben. İkinci senin tercihini alıyorum. Buyur.
Valla ben burada ikinciye böyle işte bir Asya sinemasından Kurosawa falan almak istemiştim ama herhalde geçen hafta programda Kurosawa'yı çok konuştuğumuz için o konuda böyle bir tatmin hissediyorum. Sonra düşündüm böyle çok izlediğimde etkilendiğim bir film neydi diye sinemada. Hakikaten ilk izlediğimde 2000 yılında hipnotize olmuştum sinemada. Gerçekten hipnotize olmuştum ve izlediğim hiçbir şeye benzemiyor bu izlediğim şey demiştim. Wong Kar-wai'nin In the Mood for Love filmi. Yani Türkçe'ye Aşk Zamanı diye çevrildi diye biliyorum. Mükemmel bir film ya. Biz de Metin Erksan'ın Sevmek Zamanı için deriz ya, istediğin herhangi bir kareyi dondur ve oradan bir kartpostal, bir poster çıkar diye. Bu da öyle bir şey abi. Yani o inanılmaz da bir soundtrack'i vardır. Biz o zamanlar soundtrack alırdık arkadaşlar. CD'si çıkardı bunların. Gerçekten bunların CD'leri alınır, dinlenirdi evde ve ben çok uzun müddet o film müziklerini dinlemiştim yani.
<laughs> Evet abi ya.
Böyle sinemadan çıktığımda efsunlanmış gibi hissetmiştim kendimi. Acayip bir aşk hikayesi anlatılıyor. Bir yandan da böyle yine imkansız bir aşk hikayesi anlatılıyor ama her şey o kadar şık, her şey o kadar güzel. Resimlerle bazı şeyleri anlatması, insanların birbirlerinin yanından geçerken dokunmalarıyla anlatan, İnanılmaz güzel bir film, inanılmaz iyi bir film müziği. Zaten yönetmen çok meşhur oldu. Bu filmde çok övüldü sonralarında. Ama izlemeyen varsa gerçekten yani çok özel bir aşk filmidir ve en az bir kere izlenmiş olması gerekir. İzlemeyenlere şiddetle tavsiye ederim.
Eyvallah abi. Bu arada ben de izlemedim herhalde, şimdi düşündüm.
Tam senlik bak.
Evet, ben bunu hemen bak.
Tam senlik. Ben nasıl söylemedim sana bu kadar zaman?
Evet abi, o da ilginç.
Yani ilginç, evet.
Sen yani 50 bin tane film konuşuyoruz seninle, birbirimize bir şeyler öneriyoruz yıllardır.
Evet.
Nasıl bunu konuşmadık? Hemen bu video yayınlandıktan sonra Radyo Mokas'ın kanalına gideceğim, izleyeceğim. Sonra orada ismi görüp bir daha açıp ben de izleyeceğim. Bakın bu yayınların böyle <laughs> videoların güzellikleri oluyor.
<chuckles>
Sizlere de tavsiye ederim. Hemen araya bir reklam gibi sokalım o zaman. Şurada ya da burada bir video belirdiğinde bizim diğer içeriklerimize de ulaşabilirsiniz. Sizler de oralardan biz başka neler konuşmuşuz onlara bir bakabilirsiniz. Tavsiye ederiz dostlar. Onu da hatırlatayım. Şimdi o zaman hızlıca ben ikinci filmimi söylüyorum abi.
Hı hı.
Sen biraz önce yayının başında bir af niyetinde affola diye saydığım bir filmi ben buraya tabii ki koydum. Benim için çok özel olduğunu biliyorsun. Bisiklet Hırsızları abi.
E, aynen.
<laughs>
<chuckles> Yani şaşardım olmasaydı.
Aynen, benim onu koymayacağım bir senaryo imkansız abi. Neresinden gireyim bilmiyorum abi ya. Çok gerçek, çok yalın, çok sade, çok vurucu, çok can yakan bir film. Çok gerçekçi dediğim gibi. Yani izlerken ben ağlıyorum mesela. Bazıları diyor ki abi yani kurgu anlamında şey geliyor bazı şimdi yeni nesil gençler için özellikle çok sade geliyor ama saf sinema dediğimizde biraz da o ya abi. Sen biraz önce Hitchcock'tan da bahsettin.
Hı hı.
Yani olanın olduğu gibi aktarılabildiği en iyi sinema iyi sinemadır bence mesela, yani benim yorumuma göre. Ben en azından beklentimi bu şekilde ilerletiyorum. Kurgu tabii ki önemli ama doğru bir şekilde aktarımı yapılabildiği zaman benim için çok kıymetli oluyor. Bisiklet Hırsızları benim için öyle abi, yani yayında da çok konuştuk. Yıllarca hep sorduklarında hep önerdim. Yine öyle bir programa denk geldik. Yine öneriyorum yani, hiç es geçmeyeceğim.
Çok güzel bir filmdi ya. Bizdeki canım kardeşim gibi bir etkisi oluyor insanda.
Evet değil mi? Ne kadar güzel bir yerden gönderme yaptın yani. Çok güzel bir benzetme. Kesinlikle abi yani.
Evet. Hani izlediğin zaman ne olacağını bile bile hemen böyle bir gözlerinin dolması hani bir de şey abi, bu İtalyan yeni gerçekçilik falan işte o dönemlere denk gelmiş falan. Bizde de edebiyatta bunun bir karşılığı falan var ya işte bir şekilde bu filmden sonra işte Orhan Kemaller, Yaşar Kemaller, Kemal Tahirler falan.
Evet.
Oradan da böyle bir akrabalık varmış gibi hissettiriyor bana hep bu film sanki. Hani bizden de çıksa böyle çıkardı gibi geliyor. Bu kadar yalın olur muydu bilmiyorum ama özel bir film ve tahmin ediyordum senin söyleyeceğini. Güzel seçim.
Eyvallah, çok teşekkür ederim abi.
Bekliyordum bunu listende.
Aynen aynen. Çok biliyorsun, her zaman övüyorum. Kesinlikle izlemeyenler de arkadaşlar tavsiye ediyorum diyeceğim.
Evet.
Hızlıca Burhan abiden 3. tercihini alıyorum. Hadi bakalım.
Yemin ediyorum hala emin değilim. Yani hala boş ver Ameli mi desem, 400 darbe mi desem, Kieślowski mi desem diye düşünüyorum şu an ama Yani ilk başta aklıma ne geldiyse onu söylemek istedim. Vardır bunda da bir şey diye. Birazcık da 2010'lara falan gelmek istedim. Ya izlediğimde o Brechtyen tavrıyla, bütün o yalın gerçekçiliğiyle falan beni çok çarpmış bir filmdir. Senle de herhalde yanılmıyorsam üzerine de bir program yapmıştık. Asghar Farhadi'nin Nader ile Simin, yani bir ayrılık filmi.
Aynen abi.
Çok böyle tokat gibi bir film bir yanıyla.
Tam diyecektim, çarpıyor değil mi abi böyle? Yani harbi çarpıyor.
Çok böyle işte bazı sahneler var. O babasını yıkadığı bir sahne vardı adamın. Hasta ve yaşlı babasına baktığı ve yıkarken hem babasının ağlamaya başlaması hem oğlunun ağlamaya başlaması falan. Yani çok çok özel bir yerde duruyor benim için böyle. İzlediğimde bir de bize, izleyiciye dönüp anlatılıyor hikaye. Aslında işte bir mahkeme sahnesi var başında ve orada bizler aslında karar vermek zorundaymışız gibi oluyoruz. Böyle bir Brechtyen tavrı da var filmin. Güzeldir, izlemeyenler varsa muhakkak muhakkak kaçırmayın bu filmi.
Çok güzel bir tercih. Dediğin gibi bunun üzerine programda da geniş geniş konuşmuştuk rahat rahat. Söylediğin çok doğru abi. Herhalde ben biraz önce söylediğimi yine hatırlatacağım. Gerçek olanı olduğu gibi aktarabilen her film başımın tacıdır yani. Bu film de öyle bir film ya. Hele ki dediğin sahne abi.
Aynen.
Senin benim gibi bir de yattığı yerler incitmesin hani ölmüşlerimizin, babalarını kaybetmiş insanlar için çok daha dokunuyor yani. Çok daha farklı hissettiriyor. Tokat gibi de çarpıyor insana kesinlikle. Çok güzel tercih.
Öyledir. Öyledir.
Eyvallah.
Eyvallah.
Şimdi ben de buradan gideceğim çok farklı bir yere. <laughs> Bir Yugoslav ekolü tarafına gideceğim.
Aa, bugün iyi biliyor musun?
Ben tahmin ettin değil mi?
Aa, anladım anladım. Bugün ama iyi pişti olmadık en azından bak.
Evet.
Türk filmlerinde olmuştuk da bugün iyiyiz maşallah. Anladım.
Aynen, bayağı farklı köşelerden gitmişiz aslında ama birbirimizin bildiğimiz filmler bir yandan ama senin de sevdiğini bildiğim için rahatlıkla diyeceğim abi.
Evet. Oldu.
Yani Çingeneler Zamanı abi. Emir Kusturica'nın. Yani yönetmen Emir Kusturica ama herhalde Goran Bregovic ismini daha çok duyurdu. Hala 755 bininci albümünde Ederlezi bilmem kaç bininci versiyonu çıktığı için <laughs> Goran Bregovic'in.
Aynen.
Abi çok güzel. Ya bir de sonradan rahmetli orada. Oradaki babaanne karakterini biliyorsun. Ya benim babaanneme çok benziyor abi.
Evet.
Beni o yüzden yani filmin her yerine al, fırlat at, tamam mı?
Hı hı,
İki tane sahne. O çocuklarını arabayla gönderirken biliyorsun kutuya elmalı şeker koyuyorlar. Sezen Aksu'nun da Türkçe bestesi var.
hı hı,
Helal ettim hakkımı. Sen de çok seversin.
hı hı.
Çok da güzel okur bu arada Burhan abi de, onu da söyleyeyim.
Çok. Hı.
Ondan da çok keyifle dinlerim ben.
Asla.
Orijinalini orada okurken o babaannenin arkadan el sallayıp ağlayışı var ya abi. Kendi babaannem aklıma geliyor. Burnumun direği sızlıyor. Beni dağıtıyor. Abi diğer yandan dayının pervasızlığı. <laughs> Şeyin, amcanın. Ya çok garip bir profil.
Tamam canım.
Onun o pervasız umursamaz tavrı. Filmin içinde hem mistik çok güzel böyle göndermeler, fantastik göndermeler. Emir Kusturica çok sever biliyorsun öyle. Bir tane şey filmi vardı. Dana böyle bir şehirden bir öbür şehire dana uçuyordu, hatırlarsın.
Hı hı, hı hı.
Öyle öyle işleri sever böyle. Bir yandan o mistik tarafı da var.
Bir yandan da abi çok gerçekçi yanları da var. Yani o coğrafyada yaşayan insanların yokluk kavramı, göç, eksiklikler, hayaller, tamamlanamamış hayaller, hayal kırıklıkları. Bunları o kadar gerçekçi hissettiriyor ve çok güzel anlatıyor ki dediğim gibi zaten o Hıdrellez bölümü başlı başına yani bir tarihsel şeydir abi ya, aktarımdır yani.
Hı hı. Tabii tabii.
Bence müzikle de beraber zaten çok farklı seviyeye geliyor. İyi iş zaten yolunu buluyor diyeceğim. Benim için çok özel bir film olduğu için özellikle onu söylemek istedim. Hemen de hatırlatayım. Bilmeyenler için söylüyorum. Burhan abi biliyor tabii, ben daha önce söyledim de. O filmde sonda bir şey var. Meşhur parayı bulduktan geldikten sonra o romları masaya böyle tane tane düzüyor. Ondan sonra onları böyle ağzını kafası 5 milyon içiyor içiyor atıyor fırlatıyor ya ellerini tutmadan.
Hı hı.
Ben onun aynısını Rodos'ta yaptım arkadaşlar.
Hı hı.
Sırf bu filmde gördüm. Bir gün dedim ben böyle içeceğim dedim. Bir gün öyle içtim. Harbiden çok iyi para bıraktım. O zaman tabii kazanıyorduk. <laughs> Ülkenin durumu da iyiydi. <laughs> Bahsettiğim seneler 2005 falan yani. Ama yaptım. Ben de öyle bir etki bırakmış abi. Yani ben dedim o sahne o kadar içime oturdu ki. Ben dedim bunu yapmam lazım dedim ve bir gün onu denedim, yaptım. O yüzden bile mutluyum aslında diyebilirim. Film benim için çok özel kısaca. İzlemeyenler varsa da kesinlikle izlemeden bence geçmeyin.
Güzel filmdir. Ben ilk izlediğimde böyle tuhaf buruk bir tat bırakmıştı bende. İzledikten sonra bir tuhaf hissettirmişti ve müziklere tutulmuştum. İlk defa duymuştum ben orada Hıdrellez'i falan. Hem Hıdrellez hem işte Ederlezi, Avela demin bahsettiğin işte.
Evet.
İnanılmaz etkilemişti ve o zamanlar böyle internete gireyim, Spotify'a gireyim, dinleyeyim bunları falan yoktu.
Bizde öyle şeyler yoktu arkadaşlar.
Burada bir harbiden yok.
<laughs>
Yani o zaman bu kadar meşhur da değildi Bregovic işleri falan yani.
Adamları da bulamıyorduk ya abi.
Bu kadar yayılmamış.
Kim nerede okumuş öyle şey Shazam falan da yoktu.
Yok yok, şey vardı işte burada küçük bir CD plak falan satan bir Alman adam vardı. Oraya gittim, böyle ilginç işler orada oluyordu. Aa dedi, biliyorum dedi, o filmin dedi müzikleri dedi Fransa'da çıktı dedi onlar dedi. Almanya'da yok dedi. 6 hafta beklemiştim CD sipariş ettikten sonra gelmesini. 6 hafta sürmüştü öyle. Ve 6 hafta boyunca hep zihnimde böyle onu şey tutmak istedim, böyle diri tutmak istemiştim Hıdrellez'ini. Güzel seçim, severim. Bunu tahmin etmemiştim bunu listeye aldığını ama sen söyler söylemez aa dedim, tabii ki listeye alacak dedim.
Evet.
Eyvallah.
Aynen. Eyvallah abi. Vallahi yine 20 dakika konuşmuşuz. Kısaltmaya çalışıyorum, olmuyor. Bugün geveze günümdeyim herhalde ben, affola. Ya da umarım keyif alıyorsunuzdur diyelim. Çok teşekkür ederiz. Umarım sizler de yorumlara kendi düşüncelerinizi yazarsınız dostlar. Bizler de onları keyifle okuyoruz, takip ediyoruz, haberiniz olsun yani. Burhan abi de okuyor. Bazılarını böyle görüyor, beğeniyordur, beğenmiyordur bilmiyorum ama biz aramızda gıybet ediyoruz falan diye bir de kendimizi kötülüyorum. Bunu mu seçmiş lan falan böyle ukala ukala. <laughs> Yok estağfurullah, tabii şakası bir yana. Kıymetli fikirleriniz bizim için önemli. Dediğimiz gibi yani biz de heyecanla, merakla o yazdıklarınızı okuyoruz.
Üzerine fikir paylaşımlarında bulunuyoruz, konuşuyoruz. Haberiniz olsun. O yüzden bol bol yorum yapmayı unutmayınız. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Başka bir bölümde görüşmek üzere diyelim o zaman. Tekrardan teşekkürler Burhan abi. Görüşürüz.
Ben teşekkür ederim. Görüşürüz.